D D Net musteri hizmetleri, ben Aylin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, Aylin Bey, e, bir haftadır internete giremiyorum. Ya çok yavaş ya kopuyor.
Evet, kontrol ediyorum. Hatta kalın lütfen. Çılgın kampanyalar. Dünya Kupası heyecanı. Evet, kontrol edildi. Bağlantınızda herhangi bir sorun gözükmüyor. Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Nasıl sorun görünmüyor? Giremiyorum diyorum size.
Sistemde giriyor gözüküyorsunuz.
Sistemde değil, evde giremiyorum.
Yo, bakın girmiş gözüküyorsunuz. Hatta şu anda torrent'i de indirmişsiniz. Elizabeth'e mesaj çekiyor gözüküyorsunuz.
Konuşurken mi?
Sistemde.
Kardeşim sistemde ne yazdı?
Şu an babanız aniden içeri girmiş gözüküyor. Dermişim.
E, beni...
Efendim?
Yok bir şey.
Size olan hizmetimizin maksimum seviyede olması için konuşmaların kayıt altına alındığını unutmayınız.
Kayıt altına alınca internet mi hızlanıyor?
Beyefendi, adil kullanım kotasını geçtiğiniz için hızınızı üç megabayt P S M P S P S'ye indirmişiz.
Kardeşim üç megabayt internet çevirmeli hattan daha mı yavaş olur? Bu bir. İkincisi, siz bana kotasız sınırsız internet keyfi diye vermediniz mi bu anasını avradını?
Kayda alıyoruz.
Tamam lan.
Bu kota değil ki, adil kullanım kotası. Her önüne gelen kota yok, sınır yok diye canının istediği kadar internete girerse ne olur? Ondan sonra da ara burayı internetim bozuldu.
Peki Aylin Bey, yarın dilekçe verip üyeliğimi sonlandırıyorum. Ben Brazzers'a giremedim ama siz bana Brazzers yaptınız.
Durun beyefendi, fevri karar vermeyin. Her şeyin bir çözümü var. Hatta kalın lütfen. Ağ optimizasyon protokolünü çalıştırıyorum. Cima eden çıksın beyler. Net kasıyor.
Aa, düzeldi lan.